Peygamber Efendimiz bizim bugünkü cemiyetimiz için bir panzehir, bir kat'i tesirli ilacı tavsiye ediyor bize. Bir kimse kıbleye yöneliyor mu? Ehli kıble mi? Namaz vakti geldiği zaman Kabe-i Müşerrefe'ye yönelip de namaz kılıyor mu? Alnını yere koyuyor mu? Allahu Teala Hazretlerine secde ediyor mu? Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum, seni her türlü noksandan tenzih ederim diye alnını yere koyup Allahu Teala Hazretlerine ubudiyetini arz ediyor mu? Ne güzel. Onun aleyhinde konuşma. Ama efendim şu kusuru var, bu kusuru var, filanca taifeye mensup, filanca kusur zümreye dahil, o zümre de bizimle, bizim zümreyle şöyleydi, böyleydi, bir sürü söz. Artık o sözleri kes. Şu andan itibaren o sözler bitsin. Çünkü Peygamber Efendimiz umumi bir vasıf söylüyor. İyi Müslüman olanlara demiyor. Müslümanlığı kemal derecesinde olan kimselerden dilini çek demiyor. Kamil Müslümanı elbet zaten ne söyleyeceksin? Baştan aşağı kemal ehli. Hiç kusuru yok ki neresinden baksan meziyet. Serapa nur olmuş. Öyle bir kimsenin aleyhinde konuşmak iftira olur, cinayet olur. Kendi aleyhine olur insanın. Elbette öyle kimseler için değil. Bak ne kadar umumi bir vasıf söylüyor. Ehl-i kıble. Ehl-i kıble. Burada ne kadar güzel işaretler var. Seçilen kelimelerde ne kadar zarafetler var. Kıbleye dönmüş insanı kastediyor. Kıbleye dönmüş namaz kılan insanı. Buradan çıkıyor ki demek ki insanlar kusurlu olabilir. Namaz kıldığı halde eksikleri, kusurları olur. Bize düşen o kusurları ortaya sermek değildir. Adamın kirli çamaşırlarının hepsini ortaya atıp ne kadar ciğerinin iki para etmediğini insanlara ispat etmek, bu değil bizim vazifemiz. Müfettişlik değil, insanları batırmak değil, çamurun içine sokmak değil. Ya gücü yettiği kadar lehinde güzel söz söylemek, hüsnü zannetmek.